Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar inanılmaz bir teklifle geldim. Kesinlikle videoyu baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. Lords Mobile'da tam tamına 350 dolar değerinde ödül kazanacaksınız ve bedava abi. Bak beleşi nerede beleş oraya yerleş. Bu sözü çok defa söyledim. Kesinlikle bu fırsatı kaçırmıyorsun çünkü niye mi? Evet arkadaşlar, bakıyoruz 350 dolar kaç TL? 12.700 lira para yapıyor. Bedava bir şekilde 12.000 lira kazanacağın videoyu izle. Aşağıdaki linkten Lords Mobile'ı indirirseniz sizlere 350 dolar değerinde hediyeler verilecek ve bu hediyeler bir hafta boyunca sürecek arkadaşlar. Bizler için güzel bir site tasarlamışlar. Teşekkür ediyoruz. Ve gördüğünüz üzere burada gün 1, gün 2, gün 3 şeklinde bir sürü ödül veriyor ve bu değer çok yüksek. Kesinlikle oynamayı şu anda düşünmüyor olsanız bile en azından indirin, hesabınızda dursun. Çünkü dediğim gibi bu fırsat kaçmaz. Aşağıdaki linkten gidin ve Lords Mobile'ı indirin abi. Ben de şimdi oynayacağım. Sizle birlikte oyunu inceleyeceğiz. Evet, şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada ben daha öncesinden Lords Mobile'ı oynamıştım. Onu da söyleyeyim şimdiden. Direkt abi oyuna girdiğimiz zaman şurada bir eleman var ve hemen yangını söndür fırsattan istifade şerideki isyancı. Tamam kardeşim, o iş bende. Şimdi geldik. Buradaki olayımız nedir hocam, hemen çözüyoruz. İki tane eleman var. Tekli adama dalacağız ve onu döveceğiz. Bu kadar basit. Zaten bunu bazen bu tarz oyunları illaki görmüşsünüzdür siz de. Şuradaki üçlü elemana dalıyoruz abi. Gayet güzel. 6 kişilik ekibi oluşturduk. Şu büyük yediliği bayıltacağız şimdi. Şu beşliği de dövelim bir. Bu şekilde. Bu arada oyun sadece bu şekilde değil. Birazdan göreceksiniz. Farklı farklı ilerliyor. Şu adamı da, boss'u da kestikten sonra win'i alacağız. Aynen öyle. Evet, görev tamamlandı. Burada süre kısaltma, bunları ben çok kullanıyordum. Bunların 30 dakikalığı falan filan da var. Aslında Clash of Clans gibi böyle bir şeyleri yükseltiyorsunuz ve onun süresini falan bayağı uzun sürüyor. Clash of Clans'ta da öyle biliyorsunuz. Belediye binası basıyorsun, 15-2 hafta falan sürüyor. Bu da o tarzda aslında. Şimdi ne oluyor? Şöyle bir bakalım. Evet, burada bizi tebrikler, şehri geri al. Oh yeah man, oh yeah man. Şimdi krallık bölümlerindeki özel, tamam. Sonraki görevi buradan görüntüleyebilirsin diyor. Aşağıdan görevi hallediyoruz. Tamam. Şuradan bir ödülüm var. Onu bir alabilir miyim? Onu bir alalım arkadaşlar. Bu neymiş? Pinball jetonu diyor. Günün hediyesi. Yapış. Hemen alacaksın ka. Bunlara bayılacağım. Gıda krizi. Ne diyor? Şuraya bir tıklayalım. Evet, yine küçük bir çıtırından sinematik Bilitia. Eskiden burada bir ambar varmış diyor. Buradaki her şey külü. Tamam. Ben hallediyorum. Burası bizim köy muhtemelen. Muhtemelen değil öyle. Onlar dağılıyor. Ha tamam. Anladım. Evet, şurada bir gözcü kulesi var. Evet. Ha tamam. Gene geldik, fight'ın ortasındayız arkadaşlar. Öncelikle şuradaki 10 taneyi alaraktan birliğimizi büyütüyoruz ve çok önemli değil. Bunları zaten direkt alacağız. Şurayı da bir alabilir miyiz arkadaşlar? Şurayı da bir alalım. Aşağıda boss var, onu devireceğiz şimdi. Gel oğlum.
Gönder gelsin, gönder gelsin, hadi bakayım. Tamam, güzel. Zaferi aldık. Gene bize hızlandırma şeylerinden verdiler. Arkadaşlar dediğim gibi bakın size verdiğim linkten indirin ve kesinlikle ödülleri alın. Bir hafta boyunca girin abi, düzenli olarak ödülleri toplayın, ondan sonra tamam. Ödülü alacaksın. 350 dolar değerinde ödül ya. Kim kime veriyor oğlum bu devirde, hadi bakayım. Evet, bu arada görevleri ilerletiyoruz. Toprağımızı genişlettik. Güzel, bereket versin.
Remember to log in daily for free gifts.
Giriş hediyeleri hazır. Aynen öyle bakın. Giriş hediyeleri, bundan bahsediyorum. Ver baba, bu neymiş? Giriş yap, kahraman seç. Tamam, okey. Bir kahraman seçelim. Bunu mu seçeceğim? Dur bir dakika, ölüm şövalyesi alırım ben. Ben şövalyeci adamım kardeşim. Ben yakın menzil dövüşürüm. Ver. Bunu severim ben. Şimdi talep edelim hocam. Ver giriş ödülünü. Şunu açabiliyor muyum? Bunu da açamıyorum. Dur, bunu da açamıyoruz abi. Çıkalım buradan. Şurada bir şey varmış. Bunları bunlar altın bilet falan filan diye. Oyunda şey mantığı da var arkadaşlar. Hani Brawl Stars'da Brawl Pass falan var ya. O aynı mantıkta burada da altın bilet falan alabiliyorsunuz. Şimdi sıradaki görevimiz 1 1 gra. Ha, bunu yaptık. Ödülü ver. Ne verdi? Buğday verdi. Peki bu buğday ne işe yarıyor? Bunlarla işte şey yükseltiyorsunuz. Atıyorum birlikte mesela şurada ne var? Revir diyor. Mesela bunu yükselteceğim ya. Buna bazı ihtiyaçlarım var. Fakat kışla 2 level yapmam gerekiyormuş önce. Bir bakalım abi. Bak şimdi. Bak. Mis gibi. Burayı yükselteceğiz. Kışla kapasitesi falan artıyor. Direkt 3 dakikayı bastım. Ücretsiz bir şekilde bitiriyorum. Oha dur bitirelim. 2 seviye oldu kışla. Şimdi şu reviri yükseltmeli miyim acaba? Önce bir bakayım. Bunu da yükseltelim. Bak bunu da ücretsiz yapıyor. Oha çok iyi. Yalnız malzeme bir tık bitti mi? Yo. Kışlayı seviye 3 bas diyor. Bir saniye. Şu gözlem kulesine de basmak istiyorum. Bunu da bir bitirelim hızlıca. 2 level yaptık. Çok iyi. Ver abi şunu da. Hadi bunu da. Of. Abi hepsini bedavaya bitiriyorum var ya, böyle de bir şey olamaz.
Bütün oyunu maxlayacağım şimdi arkadaşlar, izleyin.
İzliyorsun abi. Onu da 3 yaptım. Şunu da 3 yapalım. Ver koçum benim. Ver oğlum. Adamsın. Şimdi kışla seviye. Bu arada ben bayağı bir güçlendim ya. Şurada ne diyor? Eser sikkesi. Toplayalım abi. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum şu anda. Şu an bilmiyorum ama çözeceğiz. Bu arada bir sürü ödül geliyor. Ha bir saniye. Loncamıza mı katıl? Nilay Nur benim loncası. Bir saniye. Nilay Nur şu anda değil. Şu anda değil. Bekle. Bu neymiş? Ha tamam okey to. Buradan lonca kurabiliyoruz. İstiyorsanız lonca da kurabiliriz yani. Ona göre siz de dediğim gibi oyunu indirirseniz haberleşiriz. Şey yaparız. Ha, bunu hızlandıramıyor muyum? Ha bitti. Bitti. O kadar kullandın kardeşim diyor, ücretsiz hızlandırma diyor. Yeter yeto diyor. <laughs> Yeto kardeşim dedi. Tamam peki. Şu ödüllerimizi alalım. Issız beyaban falan diyor. Dur neymiş bu? Ver bakayım görevimi. Sıradaki görev ne? Oo 120'lik asker. Abi şu üst tarafa tabii ki girmeyeceksin arkadaşım ya. Bak bu kadar akıl var, mantık var, beyin var yani, anladın? Evet. Hemen şuradan 80'liği patlatıyoruz hocam. Bu tarz oyunlar var ya, gerçekten çok böyle reklamda falan çıkıyor, böyle hipnoz ediyor seni, baka kalıyorsun oyuna. Tam öyle yani. Şimdi bunun olayı nedir? 400. Buraya ben direkt oraya gidemiyorum. Ha mecbur patlayacaksın diyor burada kardeşim diyor. Patlıyor muyuz? Hadi gel sen gel.
Yani zafer belli zaten. Zafer kim? Zafer belli kardeşim. Devam ediyoruz. Alanı da yavaş yavaş genişletiyoruz böyle fight attıkça. Tamam, burada ne oluyor? Burada şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye. Öncelikle şurada 2x'imizi alıp oradan uzama fikri gayet mantıklı geldi. De bir daha bir saniye, 700 olduk. Buradan aşağı gidebiliyor muyum? Ver burayı da alalım. Ver burayı da alalım biraderim. Şurayı da bir alabilir miyiz? 390'lı da bayıltalım. Tamam, mükemmel oldu bu. Şimdi 600 şuradan mecbur 600 tane askerimizi feda edeceğiz. Mecbur. Şurayı da bir alırsak win'i alacağız. Hadi oğlum, aynen, süper. Ödüllerimiz yine hızlandırma ödülü, altın ödülü falan filan veriyor, tamam. Şimdi orayı temizledik. Şurada bir bölümü, dur bir ödülümü toplayayım. Şunu da bir toplayayım. Yoldaki engel. Dur, yoldaki engele bir dakika bakacağım ama şurada bir e-postamda ne var? Acemi ışınlayıcı aldın diyor. Ha tamam. Ha bakın arkadaşlar, şu aşağıda 21 yazıyor ya. Orada şu tarafta. Orada bu görev şeylerimiz varmış. Bak bu mesela kışlayı 2 level yaptın diyor. 3 yaptın diyor. Oo, burada level atlıyorum. Güzel oldu bu. Bir saniye şunları bir toplayalım. Seviye 3 oldum. Günlükte ne var? Şurayı bir topladık. Yönetici görevleri ha. Ha bu görevler neydi ya? Bu süre bitince bana ödülü veriyordu. Tamam bak, bunları basacaksın. Boş zamanlarda basacaksın onlara. VIP görevlerde şunu alabiliyor muyum? Bereket versin kardeşim, mükemmel. Mük. Günlük ödülü şunu yaptık. Tamam, o da çok iyi oldu. Ücretsiz sandık. Aha açıyorum şu anda. Ver. Onun ödülünü de alıyorum ya. Dur. Nerede? Bak topluyorum. Bak 20 puan biriktirdim. 20 tane aktivite puanı yaptım. Hemen şunu açıyorum. Mükemmel. Her gün bunları yaparak burayı fullleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Yoldaki engel. Devam edelim abi. Şurada bir engelimiz vardı. Burayı bir kaldırdık. Ha güzel oldu. Bir dakika. Benim yükseltmem devam ediyor mu ben şu an? Ha 8 dakikası var. Hızlandırmak istiyorum ben bunu. Hızlandırıcım vardı benim. Bak şimdi. 8 dakikaya 10 dakikalığı basarsan 2 dakika boşa gidecek. Oradan Zatti Resort. O bir dursun. Şuradaki biz bir şu ödülü alalım. <laughs> Dur orayı halledeceğim birazdan. Blitia'nın fethi. Gidelim abi. Ha şu elemanla mı savaşacağız? Bize yol gösterecek birini getirdi. Önceki Blitia'yı koruyabilecek kapasitede olduğunu kanıtlaması gerekiyor. Ya savaşacağız da.
Boşa yenileceksin biraderim.
Kazanan zaten belli oluyor yani. Sen neden böyle, sen neden bana böyle yaptın? Birlik türünü seç. Katarafakt. Katafraktar kerike. Konuşlandır diyorum. Direkt paldır küldür dalıyorum şu an savaşa. Paldır küldür dalıyoruz ha. Bak evet, bu tarz bir fight senaryosu da var oyunda arkadaşlar. Sadece az önceki gibi değil. Evet. Bunu geçebiliyorsunuz fakat izleyeceğim ben. Bak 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 nasıl of krallarım nasıl saldırıyor ya. Of duvarı açtım. Şimdi o boss'un içinden geçmeye geliyorum oğlum. Adam olacaksın lan. Barbar bölüğü katledildi. Hadi bakayım. Bak boss'u nasıl kesiyorum. Bak bak izliyor musun? Bak şu yukarıyı izle abi. Bak bayıldı. Adam bayıldı zaten. Bu iş bu kadar. Şimdi şu arkadakileri de şöyle tokatladık. Onları da bir şöyle tokat manyağı yaptık ve kazandık. Görüyorsun. İki zayiat olur, o kadar olur. Evet gidebiliriz. Bu zaferi de aldık. Şimdi Sonunda yüklerimden kurtuldum. Tabii bayılınca normal. Bayılınca normal. Görev tamamlandı. Bak bir sürü yeni şey açtım. Çiftlik, kereste, taş ocağı, maden. Mük. Şimdi onları kuracağız abi. Alanımız da genişliyor artık. Çok güzel oldu lan. Bir dakika, seviye 3 oldum. Şunları bir toplayalım. Birinci bölümü bitirdim. Oha süper. Süper. Bilitya verimli bir diyardır. Çiftlik kuralım diyor. Tamam kuralım teyze. Kuralım çiftliğimizi. İnşaat
Kuyruğu dolu.
He sen diyor inşaat kuyruğu dolu olmak. O zaman hemen çözüyorum senin işini. Bak ücretsiz bitiriyorum hemen. Ver çiftliği şimdi. Hadi yiyorsa verme şimdi. Şimdi nereye kuralım? Şuraya kuralım abi. Ver bitir bunu da hızlıca. Seviye 1 çiftlik tamam. İkinci seviyeye geçtik bu. Yani ikinci seviye dedim, birinci bölümünü bitirdik oyunun. Aşağıda da görüyorsun 2-1 yazıyor. Durum değerlendirmesi, bir bakalım. Ne oluyor burada, şöyle bir bakalım. İkinci bölüm Korkunç Tepe. Evet bu arada bence oyun sarıyor. Hem böyle gelişmeli o falan olduğu için ben bu tarz oyunları bayağı seviyorum. Tamam buraları geçtim hızlıca. Bu ne diyor bana? Burada ne oluyor? Tamam abi. 2. Şimdi bak 4'ü alsam 4, 5, 6. 6 kere 2 12. 12, 15, 17, 17 çarpı 3, 17 çarpı 3, 51. Tamam dur öyle yapacağız. Şunu alacağız. Sonra çarpı ikiliyoruz burayı. Sonra buradan artı 5'i alıyoruz. Sonra buradan çarpı 3'ü de aldıktan sonra. Evet arkadaşlar oyun bu arada matematiğinizi de geliştiriyor. <laughs> Tamam win aldık abi, okey. Devam edelim. Orayı yaptık. Arkada şurada bir ödülüm var. Bu neymiş? Ver bana. 5 dakikada bir ödül veriyor bana. Çok iyi. Burada ne var? Artı 20 veriyor. Artı 20 için 5 tane feda edilir. Ver artı 20'mi. Şurada bir 10 taneyle fightlaşalım. Şurada bir 20 tane mi alayım? 20 tane mi ver? 110. Evet 255 olduk. Şuradaki 20'liği de aldıktan sonra boss'un içinden geçebilir. Gel la buraya. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır kardeşim? Evet ödülümüzü aldık, yine hızlandırma falan verdi. Evet bu neymiş? Gizli bir kutu var. Savaşın ateşinden sağ çıkmak istiyorsak akademi atölyeyi yeniden inşa ederiz. Ha, hallederiz ya. Ya hallederiz ya. Ya istediğin o olsun kardeşim. Bak gördünüz mü arkadaşlar, alanı iyice genişlettik. Topraklarımız genişletti. Osmanlı gibi bütün dünyaya hükmedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir saniye şunu bir toplayayım. İlahi kutsamalar, bunu da topladım. Bunu da topladım. Her şeyi topluyorum şu anda. Cüce krallığı neymiş? Ha bunu dövelim. Bir dakika onu hemen döveceğim. Şurayı bir... Şu ödüllerimi topluyorum. Bak görüyor musun? Mis gibi 4 levelim abi. Devam ediyorum. Bu az kalmış bitmesine. Onun bitmesine bir dakika. Kaç? 5 dakika. Bak 5 şimdi bak. Bitmesine 5 dakika 10 saniye var ya. Şuradan bir tane 5 dakika kullanıyorum. Mükemmel. Şimdi 6 saniye 5. Ne geleceğini görelim en azından. Bak bitti ya. Topla diyorum.
Mük. Görüyorsun. Durmadan level atlıyorum. Level 5. Şimdi devam etsin. Bu boş durmasın. 7 dakikalık felsefi tartışma. O yeşille daha güzel, daha çok ödül veriyor galiba. Neyse. Ya kardeşim tamam, loncanız mükemmel anlıyorum ama şu anda yani biraz işlerim var biliyorsunuz. Bu arada bizim inşaatçı boş duruyor. İnşaatçı niye boş duruyor abi? Kereste fabrikası kuralım bir tane şuraya. Bu kereste üretsin, tamam mı? Şunu bir bitirelim hızlıca. Bir de buraya ne kuralım? Taş ocağımız yok abi. Bir taş ocağı kuralım. Mis gibi bir de taş ocağı kurdum. Bir de ne kuralım? Bir de maden kuralım baba. Bir de şuraya bir maden akar. Bak bunu da bitiriyorum, görüyorsun. Şimdi bunlar bir level, bir level, bir level. Şu çiftliği bir tur yükseltelim. Hatta bir dakika ya, bunların hepsini ben şu an yükseltebilirim ki. Öyle değil mi? Zaten bitiyor. Level 2, level 3'e kadar herhalde full basıyor. Veya dakikaya göre mi o acaba? Ücretsiz yükseltmesi. Tamam, bunları level 2 yaptım. Madeni de basıyorum. Bunu da level 2 yaptım. Bir 3'e bir girelim hocam. O 3 de geliyor. 3 de akıyor. Çok iyi. Kereste fabrikasını da üçlüyorum. Valla bayağı bir güçlendirdim şu an base'i. Taş ocağını da bastık baba. Gel sıradaki şu madeni de bas. Level 4'ü acaba basacak mı bedavaya? Deneyelim. Basmadı. Basmadı kral. Peki. Şu kışta da peki ne yapmamız gerekiyor? Kışlaları birlikte eğiterek orada güçlendirme mesela. Tamam. 20 tane barbar eğit. Eğitelim abi. Ha, bu da malzemeye göre işte odun modun veriyorsun. Buğday falan filan. Tamam peki. Tamam, buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Burada ne var? Revire bir girelim. Bizim hastalar var mı? Ha, şu hastayı iyileştirelim. Askeri iyileştirdik. Güzel oldu. Aslında mantığı falan çok iyi. Bu niye gene ücretsiz oğlum? 4 level oldu çiftlik. Bir saniye. Ha, 7 dakikanın altında mı acaba bedava oluyor? Neyse. Biz devam edelim. Şu 2'ye 5 cüce krallığını da bir alalım. Ya kardeşim şu tipine bir bak ya.
Gel gel, nereye ha?
Ha, bir dakika dur. Bunu döveceğiz abi. Onu bir dövelim. Adam direkt mi öldü? Ne oldu ya? Adam yolda bizi görünce korktu arka. Ne oluyor? Neden ki? Onu alalım satarız oğlum. Onu niye? Ne yapıyorsun ki sen kral? Kral sen o işi yapamıyorsun. Sen kenara çekil. Şuna bak. Aha. Aha. Bunlar efsanevi kahraman etapları mı? Yani kahraman takımın artık kahraman etaplarına girebilirsin diyor. Tamam peki. Başlatmak için dokun. Dokundum. Bu neymiş? Oy, bakın arkadaşlar oyun normalde çok geniş. Bayağı büyük. Birinci bölüm. Bu ne lan? Bunları hiç hatırlamıyorum ben ha. Dur bir savaşayım. Kahraman seç. Seçtim. Ha, iki tane kahramanım var. Böyle gireceğiz savaşa. Peki. Ha tamam, şu an hatırladım. Tamam. Bak okçu nasıl çalışıyor. Güzel. Bunlar basit tabi. Bunlar şu an bizim için çerez. Bunları rahatça bayıltabiliyoruz. Devam edelim ileri doğru. Bunlar böyle wave wave. Dalga dalga ilerliyoruz. Şu an ikinci dalga. Üçüncü dalgada son. Ultimi kullanıyorum bak. Bak bak bak. Allah'ım ne kadar güzel. Devam. Son boss. Boss etabına geldik evet sevgili seyirciler şu anda. Ve tank güzel tanklıyor. Bak şimdi bak. Tankın ultisi görüyor musun? Bak.
Ya ne güzel bir hamledir bu ya. Şimdi şu arkadakine bak. Eğim aldım. Bırakıyorum. Çünkü boss o ya, onu önce devirmemiz lazım. Vur baba. Topla topla. Tam bir sürü ödül attı bize. Temel öğeleri kavradın. Tebrikler diyor. Zaferimizi aldık. 3 tane tacımızı alıp gidiyoruz buradan. Aa, boss'a geldik. Vur. Vurun. Pes etmeyin. Boss'a vur boss'a. Onu hallederiz, o eleman ölür zaten. Oğlum bir dakika, çok tehlikeli şu an. Çok tehlikeli. Hadi. Ölecek biz. Aha tamam, güzel. Tamam, bir an dedim ki ne oluyor dedim, bak nişancıyı bayıltıyorlardı. 3 kahramana sahip ol. Aa, bu da bize katıldı. Vay, çok iyi. Şimdi yeni kahraman aldık. Anderson Fırtınalar Bilgesi diyor. Üçüncü kahramanımız da bu şekilde açmış olduk abi, mükemmel. Peki o zaman arkadaşlar bu şekilde Lords Mobile'ı sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi aşağıdaki linkten kesinlikle indirin. En azından bir hafta girin, ödülleri alın. Ondan sonra oynamak istiyorsanız oynarsınız. O zaman kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.